Çok güzel bir yere geldik ya. Hı. Senin sana bilendi bu. Hadi yarış. <laughs> Ay biraz önce kişnemişti.
Gelmiyor.
Ne?
Gelmiyor.
Gerçekten çok güzel bir yer. Şurada oturma yerleri var. Canım kadınlar bayağı şey şal var yani.
Evet, şey turistler de öyle.
Evet baksana bir topuklu ayakkabı falan giymiş. Merhaba. <laughs> Ablalar çok iyi.
Herkes öyle.
Yani sen diyordun ama ben bu kadar düşünmüyordum hiç.
Evet, öyle değil.
Aa,
Galiba çıkmaz yola gel.
evet. Teyzeye sor bakalım.
Teyze burası çıkmaz mı?
Çakıl'a. Evet.
Düz mü? Tamam tamam sağ ol.
Ay sağ, sağdan diyor. Sağdan mı?
Aynen.
Hadi görüşürüz abla. Oha gerçekten düğün var. <laughs>
Hayır, sesi de mi almıyor? Ben görmeden düğün var burada.
Hayır. Ben şey zannettim. O. Altınlara bak.
Ormanlı burada bir ters yapıyor.
Evet, Kapıdağ Yarımadası turuma te- yürüyerek ve tek başıma devam ediyorum. Küstük.
Daha yarımadayı bitiremeden bıraktı beni.
Hadi bay bay.
<laughs> Gerçekten şurası çok güzel. Dur koşayım da. Canım dursana. Ya hiç komik değil. Yerim seni ya. Ne kadar tatlısın. Ne kadar yumuşak. Oo.
Şuraya oturak ya.
Oturalım. Burası şimdi orman ya değil mi?
Orman ne?
Orman. <laughs> Neydi be?
Orman mı?
Ormandı. Orman ya dedim. Benim B on iki falan eksik olabilir ya. Çoğu şeyi hatırlamıyorum. Of, çok dalga var ya. Sözde biz de denize girecektik ama yani aşırı zor. Abiler ablalar giriyor ama yani bu havada hem üşütürüz hem de ya baksana. Hem de zaten deniz pis ki. Çok temiz değil. <laughs> Sen niye böyle? <laughs> Hani şey e, annen izin vermedi mi girmene?
Komikler. Evet.
<laughs> Öyle bir oturuyorsun ki.
Ay çok komikler. Abla ne zaman uçacak ona merak ediyorum.
Gerçekten komikler ama. <laughs> Sen de girmek istiyorsan gir.
Gemiyor neden?
Ya üşütürüz yani. Aslında orman, orman yanı diyecektim hala. Ormanın denizi çok güzel ve e, şey diyorlardı. Merak ediyordum ama hiçbir zaman girmek nasip olmadı. Yani şu an bugün gireriz diye düşünüyorduk ama yok yani olmaz. Girenler var ama hı. Orman gerçekten küçük bir yer. Sadece şurası var.
Merve.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Kalamar iptal bu arada.
Kibriti de çekeceğim.
Tamam atamıyorum değil mi?
Stockholm B TikTok takip edin.
Genelde bir şeyim yok.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün pazar, kalktık sabah. Manzara böyle.
Merhaba arkadaşlar.
Emin misin? Hadi sesinizi yapın.
Ne sesi?
Can biliyor.
He, can iyi yapıyor.
Bir, iki. İnşallah çıkmamıştır.
Kalktan hadi.
Hadi siz devam edin. Oh güzel o zaman.
Bunda magandalık. O sana kalmış bir şey, beni fark etmiyor.
İleri, ileri, ileri doğru at.
Ben atmıyorum. Sen nereye atma, atlamak istersen.
Ha, tamam.
Başlıyoruz.
Bir, iki, üç.
Oha.
Bak şimdi beni dört buçuk metre falan fırlatacak.
<laughs> Hadi geç.
Tamam oğlum. Hadi. Bir, iki, üç. Tamam. Çıksana oğlum. Bırak eli, bırak eli. Çok iyiydi be.
Abi beni çekiyormuş. <laughs>
Şey diyeceğim, bir şey soracağım.
Ha.
Dörtlü şuradan mı kapanıyor?
Evet.
Ee, uzunlar nereden yanıyor?
Sol üst. Aferin kız. Dörtleri yakarak durdun. Şimdi bak ben ineceğim.
Yavaş in.
Sen buna nasıl, sen buna nasıl iniyorsun ya?
İşte sen benim neler çektiğimi görüyorsun.
Ah. Sen böyle mi iniyorsun?
Evet, hayır, daha, daha güzel iniyorum ben.
Sen böyle buna basıp mı iniyorsun?
Evet.
Ben inemedim öyle.
Hadi seni bekliyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şoför beklemez.
Kanalıma hoş geldiniz. Geliyorum.
Neyse de çok uzadı bu video. Ben kapatıyorum. Hadi bay bay.
Bay bay.
<laughs>